Ha burası. Burada duralım abiciğim.
Yardım edeyim mi komutan?
Allah Allah. Arkadaş alnımızda mı yazıyor asker olduğumuz?
Abi arabaya inip binerken belindeki aleti tutuyordun. Tıraşına ve konuşmana da bakınca...
Tamam.
Ben tutayım pastayı.
Yok yavaş yavaş ya yavaş ya Allah Allah yavaş.
Tamam abi. Tamam abi yavaş.
Allah Allah arkadaşım bunun içinde bir sürü teferruat var ya. Buraya kadar getirdik artık bozmayalım değil mi yani?
Hayırlı iş mi?
Ne işi ya Allah Allah.
Neyse hayırlısı. Pastayı ben götüreyim içeri.
Aa, tamam yavaş hadi tamam. Allah Allah. Hayda. Para vermedik değil mi sana?
Vermedin abi.
Tamam sen şu onu tutma. Ya sen şurada bak iç cepte şey var. Cüzdan var. Al abicim oradan cüzdanı. Heh. Al oradan ne tuttuysa.
Sen de bayağı yolsuzmuşsun be abi.
Yolsuz mu?
Neyse sağ olasın, bereket versin.
Hadi bakayım tamam. Hadi. Allah Allah. Yolsuzmuş. Sen de pek yollusun.
Aa, o da geldi işte. Buradayım.
Neyse Aydacığım, görüşürüz. Hoşça kal.
Tamam, kendine iyi bak. Aa, tanıştırmadım. Teğmen Hakan ve Selçuk.
Memnun oldum.
Teğmen Hakan yani. Sadece Hakan Teğmen. Tabii yani biz tezkere bırakıp teğmen olduk. Yani sizin gibi askeri okullarda okumadık. Değil mi? Onun için Hakan. Teğmen Hakan. Sadece. Hakan. Ama aslında benim soyadım öyle yani niteliksiz bir şey değil yani. Ama tabii biz tezkere bırakıp da teğmen olduk. Değil mi?
Gergin miyiz biraz?
Değil, değil. Yani hatta Selçuk'u öpecektim ben ama bu elimde çiçek, bu elimde pasta olunca böyle... Ya bu çiçeği ben size aldım. Size.
Evet. Bu pastayı da herhalde otobüste yerim diye almadım. Ha?
Aa, ama
Ama ben Selçuk'u öpebilirdim. Öpebilirdim ama öpmedim. Çünkü ben dün Durali Başçavuş'un yanından makas aldım diye bütün birliğin nezdinde adım çıkmış 9'a, inmez 8'e gibi bir durum var yani. Ama yine de o yakışıklı plastik arkadaşınızı öpebilirdim ama öpmedim. Neden? Çünkü ben Selçuk'u sizin kadar çekici bulmuyorum.
biraz sessiz olur musunuz lütfen?
Ayrıca size bir şey söyleyeyim mi komutanım? Komutanım. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben pasta ve çiçek işinden de nefret ederim. Ama aldım bunları. Aldım. Neden? Ha? Çünkü Selçuk'la size iyice bir... Evet. İşte evet. Size iyi doğum günleri. İyi ki doğdunuz komutanım. İyi ki doğdunuz. Size güzel bir dilerim şeyle, Selçuk'la.
Ya susar mısın artık? Selçuk maden mühendisidir.
Aman çok rahatladım.
Ayrıca karısı da kolejden arkadaşım.
Ha evli bir de. Karısı... Ha bu şey mi bu? Evli...
Yani düşündüğünüz gibi bir şey yok.
Abi ben...
Bana neleri de yakıştırıyorsunuz öyle. Aşk olsun.
Yok komutanım yani şimdi ben yani ben geldiğimde yani şimdi kapıdan gelince ben şurada bir kapı var. Oradan gelince ben elimde bir tane çiçek, bir tane elimde çiçek, bir elimde de pasta.
Sakın. Sakın yine sağ arka tarafımda bir garson vardı. O sırada güneybatı yönünde bir masa vardı falan diye başlamayın lütfen. Ve lütfen oturur musunuz? Çok tatlısın.
Ben mi?
Kazakta mı acaba?
Hayır. Çok zarif bir çiçekle ve çok özenilmiş ama artık yenmeyecek durumda olan bir pastayla gelen biri olduğun için. Hatta o sevimli kıskançlığın için.
Komutanım.
Yemekteyiz.
Yemekteyiz.
Siparişinizi alayım mı?
Sonra. Sonra.